Herkese merhabalar, hoş geldiniz. BeautyEurasia'nın 16. yılında İstanbul Fuar Merkezi'nde sizlerle bir araya geldiğimiz için çok heyecanlı ve mutluyuz. Bugün ilk günümüz. Gördüğünüz gibi 3 salonda sektörün yeni ürünlerine dair birçok marka, özellikle yerel markalarımız bulunuyor. Ve bizce bu dönem koşullarında hakikaten böyle bir zamanda ilgi duyduğunuz için, firmalarımızın da ekonominin kalkınmasında böyle ön ayak olduğu için bizler çok gururluyuz. Buna bir platform sunuyorsak BeautyEurasia olarak ne mutlu bizlere. Şu an bulunduğunuz bu alan etkinlikler alanı, sektörel bilgi ve ilham buluşma platformu da diyebiliriz. Her yıl fuarımızın paralelinde çeşitli konferanslarla, şovlarla ve atölyelerle formatlar, etkinlik formatları düzenliyoruz. Bugünün de çeşitli etkinlik formatlarımızdan bir örneği Beauty Masterclass özel fuar turu idi. Gün boyunca sevgili Fezi Altun'u biraz yorduk. Kendisiyle güncel trendler peşinde yeni ürünlerin keşfine çıktığımız bir fuar turu gerçekleştirdik. Bu bir açık çağrıyla duyurduğumuz, özellikle renkli ve doğal kozmetikle ilgilenen sektörel profesyonellere böyle özelleşmiş bir fuar turunda bir araya gelmek ister misiniz diye yaptığımız çağrıyla başvuranlarla yaklaşık 15, bugün bir ara 20 oldu. Bir 20 kişilik make-up artistler ya da geleceğin kuaförleri, make-up artistleriyle buluştuğumuz bir turdu. Farklı renkli ve doğal kozmetik ürünlerinde çeşitli firmalarla tanıştık ve onların yenilikleri hakkında bilgi aldık. Bütün bu yoğun günün sonunda da masterclass'ımızı bir atölyeyle taçlandırmak istedik. Bu atölyede de sevgili Fezi Altun'un özel konuğu sevgili Didem Soydan oldular. Ve bizim davetimizi kırmadılar. Tekrar çok teşekkür ediyorum. Onların zaten enerjisi harika. Eminim sizlere de geçecek. Sizlere de keyifli bir sohbet olmasını diliyorum. Önümüzdeki 2 gün boyunca da lütfen etkinlikleri ve fuar içeriğimizi takip etmeyi, bizlerle buluşmayı unutmayın. Daha burada çok farklı içeriklerde de oturumlar sizleri bekleyecek. Ben daha fazla sözü uzatmadan buradaki bu setup'ta sevgili Fezi ve Didem'i sahneye davet ediyorum. Ben şurada, evet, orada bir mikrofon var ama Fezi de makyaj olacağı için sen de
Evet.
Merhaba.
öyle bıraktık.
Merhabalar.
Hoş geldiniz.
Buyurunuz efendim, sahne sizin.
Ayaklarınıza sağlık. İlginiz için de teşekkür ederiz. Hoş geldiniz tekrar.
Hoş geldiniz tekrardan. Ben saat 11'den beri buradayım. O yüzden artık hepinizle yakın bir arkadaşmışım gibi hissediyorum.
Ben gördüm. Bütün standları gezmişsin.
Evet. Oy isteyen siyasetçi gibi tek tek standları gezdik.
Yani
Böyle gerek parmak göstererek gerek tokalaşarak güzel bir gün oldu benim için. Şimdi daha da güzel olacak. Benim hayatımdaki en önemli insan. Hepiniz çok iyi biliyorsunuz zaten. Hem sosyal medyadan hem de normal günlük hayatımızda da biz birbirimizi çok seviyoruz ama onun benim için yeri çok ayrı çünkü ama öyle öyle benim için yeri çok ayrı çünkü benim gerçekten meslek hayatımda bana en büyük desteği veren insan.
teşekkür ederim. Oo, tamam.
O yüzden bugün ona makyaj yapıyor olmak benim için gerçekten çok gurur verici. Çok fazla uzatmadan ne yapıyorum? Ben seni koltuğuma oturuyorum.
Beni ağlatmaya mı çalışıyorsun diye.
Hayır, hayır, hiç öyle bir şey yok.
Bu arada ben tekrar teşekkür etmek istiyorum. Çünkü bizim Fezi ile ne zamandır hayalimizdi bir araya gelip böyle bir platformda buluşmak.
Evet.
Sonunda bu ilk yani. Seneler sonra ilk defa böyle bir şey yapıyoruz.
Bizim hem dostluğumuzu hem profesyonel iş yaşantımızı gerçekten bu kadar taçlandıran tek organizasyon oldu, tek fuar oldu bu.
Evet evet, yani böyle şey bize hediye vermiş gibi oldunuz.
Daha önce çok yaptık.
O yüzden teşekkür ediyoruz.
Evet. O zaman hemen başlayalım.
Hadi başlayalım. Ne yapacaksın bana?
Vallahi o kadar fazla bir istek vardı ki göz şekillerine göre makyaj yapma isteği. Sana eyeliner çekmemi çok istediler.
Benim gözüm de gerçekten yani
Çok kolaydır eyeliner konusunda. Gerçekten muazzam sonuç verir.
o kadar zordur ki hatta artık yaş itibariyle geçenlerde şey bile sordum. Artık bu göz kapağını aldırmalı mıyım, aldırmamalı mıyım? Çok zor bir göz yapım vardır ama Fezi onu hiç belli etmez.
Evet.
Şimdi size o taktikleri versin yani.
Bu arada şu an biliyorum ki çok uzak görüyorsunuz ama ekranlarda da Didem'in makyajını çok yakın bir şekilde görebileceksiniz ne yaptığımı. Lütfen interaktif bir sunum olsun, interaktif bir...
Soru sorun.
Evet, lütfen bize soru sorun, bize cevaplayalım. Özellikle Didem makyaj yapamıyor olsa da kendine makyaj konusunda çok bilgili ve inanılmaz ürün dener.
Hepsini sorun bence.
Sorularınız varsa lütfen sormaktan çekinmeyin.
Biz seve seve yanıtlamaya hazırız diyorum ve göz makyajıyla başlamak istiyorum sana.
Biliyorum hiç inandırıcı gelmiyor ama ben makyaj yapma konusunda inanılmaz yeteneksizim.
Hayır, hayır değil.
Hayır gerçekten yani geçenlerde beni şey diye aradı.
Daha da yeteneksiz dermiş.
O story'yi kaldır, o gözüne ne yaptıysan kaldır, ben utanıyorum.
<laughs>
Yapma böyle şeyler diye ama şimdi...
Bazen uyarılarımız oluyor birbirimize karşı ama gerçekten yani 11-12 yıldır beraber çalışıp hala makyajla ilgili birkaç şeyi bilmemesi beni bazen şaşırtıyor ama çok da mutlu ediyor çünkü elime mahkum.
Evet.
Yani yine bana gelmek zorunda, yine ben makyaj yapmak zorundayım. O yüzden çok mutluyum. Göz makyajıyla başlayacağım.
Hadi başlayalım.
Normalde yapmadığım bir teknik ama sosyal medyada çok fazla görüyorsunuz. Göz kapağına önce hafif bir concealer sürerek devam etmek istiyorum bunu. Bunun ayarı çok önemli. Çok yaparsanız tabii ki ürün kalmayacaktır. Çok hafif bir şekilde sanki bir zarmış gibi sürerseniz de o zaman üzerine süreceğiniz fardan maksimum sonuç alacaksınız ki şu an ben de öyle yapacağım. Ürünü direkt göz kapağına sürmeyin. Hele de pandemi şartlarında ben ilk defa Didem'e kullanacağım için şu an bu kadar rahatım. Mutlaka bir spatulanız, bir paletiniz olmalı diye düşünüyorum. Şöyle çok hafif başlıyorum. Normalde Didem'in günlük makyaj rutini diye bir şey yok. Ama gerçekten öyle. Yani makyaj rutini yok çünkü sen günlük hayatta makyaj yapmıyorsun ve senin en büyük bence avantajlarından bir tanesi cildinin gerçekten çok iyi gözükmesi ve senin
Sanırım cilt olayı içeriğiyle alakalı, yani beslenmeyle alakalı.
kesinlikle, kesinlikle öyle. Takviye çok önemli.
Biliyorum çok klasik gelecek ama bol su içmek, cildi bol nemlendirmek ve cildin elastikiyetini koruyacak olan vitaminlerle, kolajenlerle, yiyeceklerle, içeceklerle bunu beslemek.
Kesinlikle çok önemli.
Bu çok önemli. Bu benim hiçbir şey yapmasam da ana rutinim makyajımı muhakkak temizlemek ve cildimi nemlendirmek.
Evet. Sorunuz var mı bu konuyla alakalı? Ben görebiliyorum şu an elleri ama kimse soru sormak istemiyor mu? Herkes makyaja mı kanalize oldu? O zaman devam ediyorum. Şimdi Didem'in göz rengini ortaya çıkartacak bronz bir far seçimi yaptım. Kirpik diplerinden şöyle yapayım hatta biraz daha rahat görün. Göz kapağının sadece bu katlanma bölgesine kadar farı sürüyorum. Sebebini hemen anlatacağım size bunu uyguladıktan sonra. Çünkü rengi görmemiz gereken yer sadece bu eyelid dediğimiz bizim göz krizine kadar olan yer olmalı. Gölgelendirmeyi onun üzerine yapmalısınız ki tertemiz bir sonuç çıksın. Çünkü bazen görüyorum bronz farları rengi ne kadar açık olursa olsun kaş altına kadar sürerseniz hiç profesyonel olmayan bir görüntüyle karşı karşıya kalırsınız.
Göz krizi dediğin yer?
Şurası, hemen göstereyim şimdi oraya. Bakın 12 yıl sonra hala göz krizi dediğin yer diye soruyor.
Ay, o kadar fazla terim çıktı ki gerçekten ben takip edemiyorum.
Hani <laughs> şimdi farı sürdükten sonra sadece bu bölüme kadar farı çok iyi bir şekilde dağıtıyorum.
Mutlaka fırça kullanmalısınız. Bugün fuarı gezerken de gelen sorulardan bazılarıydı. Parmakla olur mu diye. Olur ama istediğiniz makyaj sonucunu el veya parmaklarla maalesef alamazsınız. Fırça çok önemli. Burada gördüğünüz gibi böyle kirpik diplerinde daha yoğun, yukarı doğru açılan bir sonuç istiyorum. Bu arada bu yani kural değil. Makyajda zaten kural yoktur. İstediğiniz doğrultuda, istediğiniz yoğunlukta tek tabii ki uygulayabilirsiniz. Ama benim makyaj tarzımda böyle hafif ve doğal sonuçlar almak beni çok daha fazla mutlu ediyor. Şimdi birazcık daha renkli bir ürünle, hafif içinde turunculuk olan bir farla hafif gölgelendirip gözlerinin rengini daha fazla ortaya çıkartacağım. Gölgeyi de sadece bu alana yapmak. Kaş altını her zaman temiz bırakıyorum. Eğer bir dergi çekimi değilse, eğer özel bir uygulama gerektirmiyorsa bunu, yani fotoğrafçı belki böyle bir şey istiyor olabilir sizden, bir make-up artistseniz. Ama bence günlük kullanımda ve bir yere giderken mutlaka kaş altının tertemiz olması gerekiyor. Biraz daha renk atıyorum. Fırça seçimleri de çok önemli burada. Dağıtıcı bir fırçanın gerçekten yapısının uca doğru top gibi olması gerekiyor. Yani biraz daha yuvarlak olması gerekiyor ki ürünü hem çok iyi alsın hem de çok iyi dağılsın. Bir soru geldi oradan. Sizin ekranda görüntü yok.
Ekranda görüntü.
Bakın şikayet geldi şu an.
Görüntü istiyoruz.
Ekranda şikayet yokmuş. Görüntü istiyoruz şu an.
Evet.
Ya, ana ayrıldı ama okey, tamam peki. Bu arada farkı görebiliyor musunuz?
Bu arada ben şeyi altını çizmek istiyorum.
Hı hı.
Ben de önceden yani fırça ne kadar önemli canım, hani makyaj malzemeleriyle halledersin diyordum ama galiba fırça mutfakta iyi bir fırın gibi. Yani en kötü malzemeyi bile güzel dağıtabilirsin iyi bir fırçan varsa, değil mi?
Kesinlikle öyle. Kesinlikle, kesinlikle öyle.
Fırçaya mı yatırım yapmalılar?
Asıl yatırım yapmanız gereken şey gerçekten fırçalar ve fırça seçiminiz. Benim gördüğünüz gibi bu sadece %25'lik bir kısmı. Buraya taşıyabildiğim, getirebildiğim gerçek bir fırça koleksiyonum var ama bu kadar ürüne ihtiyacınız var mı?
Bu arada evet, evet.
Kendinize makyaj yaparken tabii ki yok.
Hayır. Tabii ki yok.
Ama ben bir profesyonel olduğum için tabii ki hem hijyen açısından hem temizlik açısından birçok fırça kullanmam gerekiyor. Buradaki fırçaların hepsinin farklı sonuçları var. Kimi mesela bu çok ince bir fondöten dağıtırken bu gerçekten fondöteni çok daha kapatıcı bir hale getiriyor. Fırça seçimleri de çok önemli ama burada bugün biz sadece Didem Soydan'ın klasikleşmiş o bronz göz makyajını yapıp O trikleri vereceğiz sadece. Şimdi gözüne gölgeyi ve o şeyi yaptıktan sonra önce yarısını yapıyorum ki bir aradaki farkı görün. Daha sonra da Didem alacak mikrofonu ve o anlatacak tecrübelerini. Şimdi tam kirpik diplerinin yarısından bırakıyorum rengi. Eğer bütün rengi alıp göz pınarına kadar uygularsam dağıtmam çok zor olur ve yorgun bir ifade elde ederiz. Bizim istediğimiz şey biraz daha seksi, biraz daha yana doğru çekik ve buğulu bir göz istiyoruz.
Hayır, biraz daha, evet, biraz daha çekik yapıyor değil mi o?
Ha, tabii tabii. Şimdi tam yukarı bakmanı isteyeceğim. Buraya bıraktıktan sonra ürünü.